Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen izleyiciler tarafından tam not olmayı başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıra yepyeni kalelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının son nasıl biteceğini merak ediyor Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza çok videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.